Bir dua yazdım. Ne duası yazdım? Hani size söz verdim. Onu da yazdım burada. Bir hastayı gördüğü zaman, kanser, ülser neyse, istersen gidin bir hastaneye, önüne gelene selam verin, geçmiş olsun okuyun, bütün hastalıklardan garanti sigorta alın. Elhamdülillahillezî afâni mebtelâke bi ve faddaleni alâ ketîrin men halaka tefdîl. Hadisin yazdım burada Arapçasını. Hangi hastayı gördün veya kütürüm veya kör veya çocuğu ol olmayana okudun veya arabası çalınanı gördün okudun. Hangi musibetliği gördün okudun, ölünceye kadar onun başına gelen senin başına gelmeyeceğine Resulullah söz veriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis sahihtir. Tirmizi'de geçiyor. Bir satırdır. Arifan dergisinde yazılmıştır. Yemin ediyorum trilyonlar verip sigorta yaptıracağınıza, trilyonlar verip bir kanserlinin yanında ona işittirmeden içinden bunu okusan ondan garanti aldın. Akciğer kanseri ise kıyamete kadar ne kadar yaşıyorsan insanın kıyameti kendi ölümüdür. Yaşadığın sürece sen akciğer kanseri olmayacaksın. Mide kanserine okudun olmayacaksın. Anladın? Gözü kör olana okudun olmayacaksın. Evine hırsız girene okudun, gördün, senin evine girmeyecek. Hangi belayı bulana bunu okursanız o anda kurtuldunuz. Ve bir daha diyor ölünceye kadar o adama o bela vurmayacak diyor. Bu nasıl bir hadistir ya? Yazdım size, bunu da söyledim size. Başına hangi musibet bela gelen, geçen hafta dedim size. Dedim mi? Başına hangi hastalık gelen, bir adama geçmiş olsun diyen veya hırsız giren veya karısı kocası ölen veya neyse hangi ağır hastalık, bu duada elhamdülillahillezî afani duasını içinden okursa ölünceye kadar Allah o adama hangi belalıyı görüp de bu duayı okuduysa o adamın başına geleni buna vermeyeceğine söz veriyor. Kanserse kanser, ülserse ülser. Ey gidi Ahmet işte. Bir şeker hastasını görüp bunu okusaydım <laughs> şeker hastası olmayacaktım ama işte cahilliğin rezaletini çekiyoruz şimdi. Çekiyoruz şimdi. Yani çünkü bu hadistir. Resulullah yalan söylemez sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadistir. Kimse de bunu yapmıyor. Hangi anı? Şimdi sonra da aklıma geliyor. Ulan bir hastaneye gideyim diyorum. Her bölümdekilere bir elhamdülillah çekeyim, bu duayı okuyayım. Hepsinden kurtulayım bari. Ne yapacağız? Bir ölüme çare yok. Her hastalığın çaresi var. Hangi belalıyı görsen elhamdülillah afani mebtelâke bi ve faddaleni alâ ketîrin men halaka. Yaşadığı müddetçe o belayı Allah onu düçar etmeyecek inşallah. Bunlarla amel edin inşallah. Rabbim amele muvaffak eyleye. Allah'ım cennetiyle, cemaliyle müşerref eyleye. Amin.